Hocam merhaba. Bugün devremizde zamanlayıcı ile beraber motorları çalıştıracağız. Motor bir, motor iki ve motor üç çalıştıracağız ve her bir motor otuz saniye çalışmış olacak. Bunu P L C ve touch panel'de göreceğiz. Öncelikle motor birimi çalıştırmak istiyorum. Hem touch panel'de çalışıp hem de P L C'de de çalışıyor. Şimdi durduruyorum. Durdurdum. Şimdi motor iki çalıştırıyorum. Yine aynı şekilde hem touch panelimde hem de P L C'de çalışmış oldu. E, üç için de yapıyorum tekrar. Motor üçü çalıştırdım. Ve zamanlayıcım da çalışıyor. Durdurdum. Şimdi P L C'de göstermek istiyorum. E, motor birim çalıştı. Burada da e, görüldüğü gibi e, ışığı rengi değişti. Zamanlayıcım çalışıyor. Burada da aynı şekilde sistemim çalışıyor. E, kapattım. E, şimdi touch panel'de göstermek istiyorum bir tane. E, motor üçü çalıştıralım. E, sayı, zamanlayıcım çalışıyor. P L C'mde de aynı şekilde e, motor üçümün ışığı yandı. Bilgisayarımda da görüldüğü üzere motor üçüm çalışıyor.